İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Kimmiş bu lafı diyen? Kimmiş bana yan bakan bakayım?
Ben. Herkes kaçışıyor.
Sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin.
Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dertten. Hadi canım. Aa. Ana!